Multiplayer'den herkese merhaba. Nisan ayı oyunlarıyla karşınızdayız. İlk oyunumuz Biomorph, bir Souls-like Metroidvania oyunu. Burada şöyle bir enteresan konsepti var. Öldürdüğün düşman oluyorsun. Yani onun yeteneklerini alıyorsun. Aynı zamanda fiziksel görünümünü de alıyorsun. Ya bir çeşit Kirby'nin yutma mekaniği gibi bir şeyi enjekte etmişler.
Bu konsepti kullanan birkaç oyun daha var bu arada gelecek olan.
Ama ha, yakın zamanda gelecek olan bir de.
Evet.
O zaman enteresan bir denk düşme olmuş.
Evet, ha ha.
Burada şöyle bir ekstra detay katmışlar. Düşmanı öldürdüğün zaman tekrar respawn oluyor ama daha güçlü şekilde. Yeni yetenekler açmış olarak geliyormuş. Yani düşmanı öldürüp yeteneğini aldığın zaman daha doğrusu.
Hımm. Enteresan bir mekanik. Enteresan bir risk ödül sistemi yani. Oyunun ismini hatırlayamadım yani hatırlayanlar muhakkak yazar. Palworld'u yapan ekibin yayınladığı bir oyun. O da Metroidvania tarzında. Onda da düşmanları ele geçirip onlara bir şeyler yaptırabiliyorsun belli yerlerde. Hatta şapka olarak geziyorsun falan, böyle bir kız var. Metroidvania, Souls-like elementlerini çiftlikle falan birleştirmişler böyle. Bu konsept bayağı kurcalanacak belli ki yakın zamanda yani.
Children of the Sun bir sniper'cılık oyunu ama taktiksel bulmaca türünde.
Evet.
Taktiksel bulmacalığı şuradan geliyor. Her bölüm bir tane kurşunun var. Tek kurşunun var görevi tamamlamak için. Şöyle yapmışlar. Atıyorum kurşunu sıktın, bir adama geldikten sonra kurşunu kontrol edebiliyorsun. Hedeften hedefe yönlendiriyorsun.
Evet.
Tek kurşunla işte herkese aldığım bir yapısı var. Daha sonra işte böyle Wanted'daki gibi mermiye falso verme falan da geliyor. Biraz böyle sniper'cılık üzerinden güzel bir konsept.
Çok orijinal. Evet, tam Devolver Digital kafasında çıkan oyunlardan bir tanesi yani.
Evet, zaten Devolver Digital'ın yayıncılığında.
Konsept çok orijinal. Evet. O yüzden dedim zaten onu yani.
<laughs>
Orada mermiyle hani yani amaç orada şey aslında hani bakacaksın haritaya. Haritanın etrafında böyle 360 derece gezebiliyorsun aslında. Hani haritanın içine giremesen bile etrafında dolaşabiliyorsun. Nereden vurmaya başlasam herkesi alabilirim, onun hesabını yapmaya başlıyorsun aslında. İlk adam şunu vursam, sonra sağa gitsem oradan, sonra sola gitsem diye. Hani böyle noktalar arasında boşluk bırakmadan çizgi çekerdik ya. Aslında onu almışlar, sniper'cılık temasıyla yedirmişler. Öyle bir mantık çıkartmışlar yani. Çok değişik bir konsept olmuş yani. Ben merak ediyorum nasıl bir şey çıkaracaklarını.
Sıradaki oyunumuz da Harold Halibut. Yani bu oyunu ben 2017'den beri bekliyorum. Her sene bir şekilde bir yerde bak şöyle bir oyun var gelecek bekliyoruz falan diye konuşuyorum.
<chuckles>
Sonunda geliyor ya, şaşkınlık içindeyim. Beni sanat tasarımıyla büyülemişti gerçekten. Böyle her şeyi elle yapmışlar çünkü. Onun ayrı videoları falan da var. Çok güzel gözüküyor. Benzeri bir oyun aynı görsellikte aklıma gelen yok ve başında bir Türk var. Bu böyle de ilgimi çekmişti. Hani Alman yapımı da başında Onat Hekimoğlu diye bir Türk arkadaş var.
Evet. Zaten Türk dizisi göndermesi var, çıkan demosunda şeyinde.
Evet.
Türk dizisi üzerine konuşuyorlar böyle.
Oyun Türkçe. O detay da önemli. Macera oyunları genelde bizim oyunculara da ekstra ağır geliyor. Zaten uzak olduğumuz bir tür. Bir de İngilizce olunca daha yorucu olabiliyor. Türkçe olması da güzel bir avantaj olmuş. Umarım güzel bir oyun çıkar ve değer bu emeğe, bekleyişe.
Evet. Benim çok merak ettiğim oyunlardan bir tanesi bu arada yani. Hemen çıkar çıkmaz oynayacak fırsatım olur mu bilmiyorum ama kesinlikle bakmak istiyorum. Yani özellikle iyi notlar alırsa kesin bakarım yani.
Europa'da çok aslında böyle görmekten Bıktığımız demeyeyim de son yıllarda yavaş yavaş çok artmaya başlayan bir görselliğe sahip Stüdyo Ghibli tarzı dediğimiz. Ya zamanında böyle tek tük vardı ama son yıllarda çok arttı. Böyle insana huzur veren tatlı bir görselliği var. Daha çok böyle keşif, platform, bulmaca öğeleriyle ön planda bir oyun. Biraz böyle Journey havası da var oynanış tarafında. Ki PC'ye de gelmesi bu noktada belki bir avantaj olabilir. O tarz PC'de böyle Journey tarzı, Journey dışında çok fazla oyun da yoktu belki. Arayan varsa onlar için de yeni bir soluk olur. Yani biraz böyle Breath of the Wild, biraz Journey, Stüdyo Ghibli görselliği hepsini böyle paketleyen orta halli bir oyun olacak gibi geliyor bana.
No Rest for the Wicked'da daha önce Ori oyunlarını yapan geliştiricinin yeni oyunu. Erken erişim olarak çıkacak PC'ye. Çok çok merak edilen oyunlardan bir tanesi. Özellikle yayınladıkları videoyla beraber bayağı gazı arttırdılar.
Tabii.
Biraz böyle izometrik bir Souls-like oyunu gibi düşünebilirsiniz. Yani animasyonların önemli olduğu, iframe kovalandığı, doğru zamana doğru şekilde dodge atmanın gerektiği, doğru build'i yapmaya çalışacağımız bir oyun yapısı olacak diye düşünüyorum. Yani videoları, görselliği falan çok etkileyici duruyordu. Oynanışta da o keskinliği, o yumuşaklığı, o hani güzel görüntünün altında gerçekten böyle sağlam bir oynanış yapmışlarsa keyifli oynayacağımız bir yapım çıkar. Erken erişim ne kadar kapsayacak onu bilmiyorum. Sen biliyor musun Tunca ne kadar bir kısmını kapsayacağını?
Onu ben de bilmiyorum ama benim de beklentim çok büyük bu oyundan.
Ama erken erişim çıkmaları enteresan geldi, onu söyleyeyim. Normalde bu tarz stüdyolar, yani belli bir çapta olan stüdyolar erken erişim olayına çok girmezler. Genelde tam anlamıyla bitmiş ürünleri piyasaya salmayı tercih ederler. Fakat erken erişim yapıyorlarsa community ile beraber uzun soluklu bir oyun inşa etmek istiyorlar demektir. Çıktığı zaman ilk günden oynayacağım oyunlardan biri olacak.
Ya Ori'nin ikinci oyununda combat dozunu arttırmışlardı. Burada direkt yani bayağı combat ağırlıklı olacak ve ya sırf böyle vuruş hissi üzerine bayağı böyle sapıkça girdikleri detaylar varmış.
Evet. Tabii.
Bayağı üzerine kasıyorlarmış. Bir de bu sefer insanlar karakterlerimiz, yani daha fazla hikayede demek bu. Hikaye opsiyonları için daha fazla potansiyel var. Yani bayağı yüksek benim beklentim. Bu tabii erken erişim versiyonu için demiyorum. Full sürüm çıktığında çok çok iyi bir oyun olmasını bekliyorum. Umarım yanılmam. Evet, ismi söylemesi zor bir oyun.
<chuckles>
Eiyuden Chronicle 100 Heroes. Tabii böyle hiç bilmediğim bir oyun gibi söyledim ama aslında beklediğim bir oyun. Benim çok sevdiğim Suikoden serisinin ruhani devamı diyeyim. Yani onun yaratıcısı tarafından geliştirilen, hatta Kickstarter'da en çok para toplayan 3. oyun olmuştu diyebiliyorum Kickstarter tarihinde. Bayağı büyük bir destekle çıktı. Genelde bu tür böyle nostalji oyunları işte Kickstarter'la falan tekrar karşımıza çıkınca biraz hayal kırıklığı yaratabiliyor. Hep böyle beklediğimiz gibi çıkmıyor aslında destek almasına rağmen. Umarım, yani tekrar birkaç defa üst üste umarımı kullandım ama umarım burada da bir sıkıntı olmaz. Şöyle de bir üzücü yanı oldu. Bu serinin yaratıcısı Yoshitaka Murayama vefat etti yakın zamanda. Oyunun çıkışını bile göremeyecek.
Yani şöyle bahsedebilirim oyunun yapısından da, yine Suikoden gibi işte böyle Pokemon yakalar gibi karşılaştığınız karakterleri farklı yollarla ikna edip ekibinize katabiliyorsunuz. Böyle 100'den fazla oynanabilir karakter var işte ekibinize katabileceğiniz. Bir sürü parti kurma opsiyonunuz var. Yani Suikoden'i seviyorsanız zaten direkt bakın, Japon RPG'lerini seviyorsanız. Onun dışında genel olarak böyle bir oyun kendisi.
Tales of Kenzera Zau'da bir aksiyon macera oyunu. 3D görselliği kullanan ama side scroll yani yandan görünümlü oyunlardan bir tanesi. Bu oyun aslında hani anlattığı hikaye sebebiyle öne çıkan oyunlardan bir tanesi olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlamıyorum ama oyun yapımcısının babasına ithafen yaptığı bir oyun diye hatırlıyorum.
Doğru.
Öyle bir hikayesi vardı. O yüzden de böyle hani farklı bir şekilde de bekleniyor kitle tarafından. Ben çok üst düzey bir oyun olacağını düşünmüyorum çünkü yapımcı biraz hani hem ekip olarak biraz küçük bir ekibi var hem de bir noktada biraz acemi bir yapımcı. Ama ortalama üstü bir iş çıkarsa seve seve oynar bakarız. Sevdiğim tatta türde bir oyun çünkü.
Bir de şöyle bir ilgi çekici yön de var. Yani yapan adam, daha doğrusu yönetmeni Abubakar Salim, Assassin's Creed Origins'teki Bayek. Yani onun ses aktörü. Burada da Zau'yu seslendiriyor. Aynı zamanda oyunun da yönetmeni. Ya çok fazla örneği olmayan bir durum bence. Bir seslendirme aktörünün yönetmen olarak bir oyun projesinin başına geçmesi.
Evet. <laughs> Çok enteresanmış hakikaten. Ben bilmiyordum mesela bunu.
Ya bu sene içerisinde herhalde en büyük rakibi Prince of Persia olacak geçmeye çalışacağı. Çok güçlü bir rakip. Görsel olarak da tabii ister istemez andırıyor böyle modern Metroidvania'lar olarak.
Benziyorlar, evet, andırıyor.
Black Panther havası da var. Black Panther seviyorsanız. Böyle bir oyun.
O çapta bir şey gelmesi bana zor geliyor biraz. Çünkü ben izlediğim videolarda o hamlığı hissediyordum izlerken ama belki yanıltır çıktığında.
Another Crab's Treasure. Milyon tane Souls-like oyun çıktı şu ana kadar da böylesi gelmedi. Yani neden böylesi gelmedi? Çünkü çok tatlı gözüken bir oyun. Genelde hem böyle mekaniklerini alıyorlar Souls oyunlarından hem de temasını da alıyorlardı. Daha böyle acımasız, böyle korkunç, karanlık.
Karanlık oluyor, evet.
Burada ama bildiğin SpongeBob gibi su altı dünyasında geçiyor. Su altında inanılmaz bir kirlilik var. Bizim ana karakterimiz de bu etrafta bulduğu çöpleri kendine armor falan yapıyor ve bir dünya boss'la kapışmaya giriyor. Eğlenceli bir oyun, yani bir mizah anlayışı da var. Böyle gösterdikleri videolardaki diyaloglardan, karakter tiplerinden anlıyorsunuz. Gerçekten tatlı gözüken esprili bir Souls-like oyunu. Sandland yine yakın zamanda kaybettiğimiz bir ismi anacağımız bir oyun. Akira Toriyama, Dragon Ball serisinin yaratıcısı ki oyun dünyasında da Dragon Quest serisi olsun, Chrono Trigger olsun görsel olarak hep çizimleriyle katkı sağlayan önemli bir isimdi oyun tarafında da. Sandland, Akira Toriyama'nın eski bir mangası. Yani okumadım, ne anlatır, ne yapar, iyi midir, kötü müdür ben de bilmiyorum. Oradan uyarlama, hiç beklemediğim bir oyundu. Nereden çıktı da bunu oyun yaptılar falan diye görmüştüm duyurulduğunda.
Aslında animesi de çıktı galiba. O yüzden herhalde oyunu da eş zamanlı yapmak istediler. Benim gördüğüm kadarıyla animesinin de ilk bölümü mü yayınlanmış? Öyle bir şey gördüm çünkü.
Ya birlikte demek ki eş zamanlı bir şey yaptılar, takvim yaptılar. Ya bir aksiyon rol yapma oyunu ama yani ortalamanın üzerine çıkabilecek bir oyuna benzemiyor. Böyle ilgimi çekmeyi başaramadı açıkçası Akira Toriyama dışında.
Evet ama bu ay yine hani iddialı bir şey oynayayım ben dediğin zaman ender oyunlardan bir tanesi.
Manor Lords Orta Çağ temalı, Orta Çağ'da geçen hem böyle gerçek zamanlı strateji savaşlar var, hem şehir kurma, kaynak yönetimi var. Bunların hepsini bir çatıda toplayan bir oyun yapısına sahip. Bunda bir de geleneksel böyle ızgara mantığı yok şehir kurarken. Serbestçe kurabiliyorsun. Türkçe dil desteği var. Böyle oyunlar için bence çok önemli. Ve en şaşırtıcı yanı da büyük ölçüde tek kişinin elinden çıkmış olması bu oyunun. Ya böyle insanları gördükçe ya böyle sana helal olsun diyesim geliyor. Yani adamın tutkusuna, inancına, emeğine hayran oluyorsun. Tabii daha oyun çıkmadı. Umarım çıkar ve başarılı olur ama şu ana kadar gösterdikleri bile ya tek kişi için helal olsun diyorsun emeğine. Steam'in de en çok wishlist alan ikinci oyunu olmuştu.
Ha, onu diyecektim ben de.
Müthiş bir ilgi var.
Bu oyun yıllardır beklenen bir oyun. Yani üzerine bayağı goy goy dönen bir oyun. Yani çok uzun süredir beklenen bir oyun yani. Çıktığında hani büyük bir sıkıntısı yoksa eğer sistem optimizasyon vesaire oyun kalitesi anlamında ciddi anlamda Steam'in bu seneki patlayacak oyunlarından bir tanesi olmaya aday. Çünkü çok ciddi bir bekleyen var. Yani en çok wishlist'te olan ikinci oyun demek. Tüm oyunları düşünün arkadaşlar. Piyasada olan, çıkmaya hazırlanan tüm oyunları düşünün. Onlar arasında ikinci sırada Steam'de demek. Yani senin patlamama şansın yok kardeşim demektir. O yüzden Manor Lords büyük ihtimalle bu ayın en iddialı, en vurucu oyunu olacak çıktığı gibi. Bir de erken erişim çıkıyor galiba bu da.
Bir de şu da enteresan ve sevindirici aslında. Bu tür oyunlar aslında PC oyunculuğunun da böyle en ikonik oyun türlerindendir ama son yıllarda hep böyle daha çoğu insanın gözünde bunlar artık bitti, bu türde oyunlar artık satmıyor falan gibi bir imaj da vardı. Bu imajı da bence bir anda yerle bir eden bir oyun oldu en azından wishlist rekoruyla. Bir de güzel çıkarsa ve çok ses getirirse aynı Baldur's Gate örneğinde olduğu gibi ya demek ki güzel yapınca hala bazı şeyler karşılığını gösterebiliyor deriz.
Abi 2 milyon wishlist'i geçmiş oyun ya. 2 milyon insan istek listesine eklemiş demek çok büyük bir olay yani.
Tabii canım, çok çok ciddi bir rakam yani. Devasa şirketlerin oyunları var karşında. Sen tek başına çıkıyorsun, böyle bir şey yapıyorsun. Helal yani.
Çok çok enteresan gerçekten. Bu ayın bir diğer dikkat çeken oyunu da Stellar Blade. Stellar Blade'in demosu çıktı. PlayStation 5 özel olarak çıkacak oyunlardan bir tanesi. Açıkçası çok ne bekleyeceğim yani Nier Automata gibi bir şey mi oynayacaktık, Souls-like bir şey mi oynayacak derken ikisinin arasında bir şey oynayacağımızı anlamış olduk demoda. Aslında atmosfer, hava, böyle müzikler falan Nier Automata'yı acayip anımsattı bana. Özellikle müzikler konusunda oradan ciddi ilham almışlar. Belki benzer sanatçılarla çalışılmıştır, bilmiyorum. Fakat oynanış anlamında biraz daha Souls-like'a yakın bir tecrübe sunuyor. Souls-like'ın ağırlığını combo sistemiyle düşünebilirsiniz aslında. Kombolar yaptınız, doğru zamanda parry ve dodge yapmaya çalıştığınız, işte boss savaşları, az sayıda düşmanla böyle kapışmaya çalıştığınız bir yapısı var. Demosu çok uzun bir demo değildi. Oyunun başından bir sekans olduğu için de hani oyunun ilerisine dair ne kadar umut vaat ediyor bilmiyorum ama atmosferiyle, görselle falan benim dikkatimi çekti. Combat tarafı da eğer gelişecekse başlangıcı biraz ham geldi bana ama gideceği yön umut veriyordu. Hani oyunu demosunu, son boss'unu kesme demodaki yani oynanış şeklimden umutlarım artmaya başladı. Gittikçe eğer gelişecek bir combat sistemi olursa keyifli bir oyun çıkacak gibi duruyor yani.
Ben ortalama üzeri bir şey bekliyorum. Ne böyle çok zirveye oynar ne de üzer. Aksiyonuyla böyle oynayıp keyif alabileceğim bir oyun havası veriyor.
Evet, öyle gözüküyor.
Bu arada demo dedik ama çoğu listede konuştuğumuz oyunun da demosu var. Yani beğendiğiniz oyun olursa bir demosu var mı diye bakın. Hepsini tek tek söylemedik. Çoğunun demosu mevcut. Top Spin 2K25 bu listenin en büyük sürprizi bence ya. 12 sene olmuş. Yani görünce şaşırdım.
Evet.
Ulan Top Spin hala var mı ya falan dedim ama bayağı bildiğin 12 sene sonra Top Spin geri dönmüş. Yani tenis oyunlarını seviyorsanız, genel olarak tenis sporuna ilginiz varsa oynayabileceğiniz en iyi tenis oyunu herhalde şu an Top Spin'dir. Başka güncel hala devam eden tenis oyunu yok diye biliyorum. Benim de hafızamda pek ekstra bir isim gelmedi.
Ya varsa bile 2K kadar kalitelisi var mı bilmiyorum. 2K genelde yani belli bir çıtanın altından yapmaz yani.
Oynayanların çoğu da olumlu şeyler söylemiş. Yani beğenilmiş bir tenis oyunu olarak o kadar ara verip geri dönmesine rağmen sadece grafik olarak jenerasyonun biraz gerisinde kalmış gözüküyor. Ama oynanış keyifliyse çoğu oyuncu görmezden gelebilir bu kadar sene sonra geri dönen güzel bir seri için.
Peki bu ay için o zaman senin favori oyunun ne? Veya beklediğin, oynamak için sabırsızlandığın?
Sanırım Harold Halibut yakışır ya. O kadar dedik, 2017'den beri her sene konuştuk, bekledik. Harold Halibut diyebilirim. Yani erken erişim olmasa No Rest for the Wicked'i ilk söylemek isterdim ama sanırım Harold Halibut diyeceğim.
Ben de No Rest for the Wicked diyeyim o zaman yani. Stellar Blade'den şimdi az çok hani şeyi gördüğüm için, demosundan aşağı yukarı ne beklemem gerektiğini anladığım için No Rest for the Wicked şu an ayrı bir heyecanla beklediğim oyun kategorisinde bu ay var. Ama bu ay böyle çok büyük oyunlara ev sahipliği yapan, kasıp kavuracak şeylere ev sahipliği yapan bir ay değil gibi duruyor.
Evet.
Ama herhalde en iddialı oyun aralarında Manor Lords olacak gibi. Yıllardır beklenen bir şey en sonunda çıkıyor yani.
Ha, tabii. Ya kendi şahsi böyle beğenime göre benim çok ilgimi çeken bir tür olmadığı için ben de geride tuttum ama çok ses getirirse ben de bir şekilde ulan neymiş bakalım görelim diye oynarım.
Evet, ben aynı şekilde ben de.
Eiyuden Chronicle'a da dediğim, bahsettiğim durumdan dolayı sanki böyle kötü çıkma ihtimalini de hep çok şey tutmadığım için çok emin olamadım yani.
Evet.
Onun yerine ben Harold Halibut'u daha orijinal bir aday olarak kendi birinciliğime taşıdım beklenti konusunda. O zaman sonraki aylarda görüşmek üzere diyoruz. Ya gerçi bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Sadece bu seri yok çünkü.
<chuckles> Evet, sanki <chuckles> bir ay sonra bir daha gelecekmiş gibi.
<laughs>
Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize.